Alemlere rahmet olarak gelen güzeller güzeli peygamberimiz hadis şerifinde buyuruyor ki İlafet 40 senedir. Sevgili ben, ben peygamber efendimizin toru Hazreti Hasan efendimizin ilafetten kendi isteğiyle vazgeçmesine kadar geçen müddet zaten 40 senedir. Ondan sonra anedanlar geleceğini söylemiştir. Ve anedanlar da hemen hemen bitmek tükenmek üzeredir. Ve anedanlardan sonra da zalimlerin geleceğini ama o zalimlerin de sürelerinin, müddetlerinin sınırlı olduğunu, ondan sonra İslam dünyasının çok güzel aydınlık günlerin geleceğini hadis-i şeriflerde müjdelenmiştir. Ben şurasına her zaman inandım ve inanıyorum. 21. asır İslam dünyasının asrı olacaktır. Bu ne Amerika'sı, ne Avrupa Birliği, ne Rusya'sı, ne Çin'i, ne Hindistan'ı, hiçbiri ne putperesti, ne Hristiyan, hiç kimse önleyemeyecektir. Dolayısıyla Müslümanlar sabırlı olsun. Ömrü olan bu güzel günleri en yakın zamanda görecektir.